Aha ışıklar yandı Burak.
Hadi balıklar.
Hadi.
Evden çıkar, camiden çıkar, bunlardan çıkıyormuş koyukta. Hadi o.
Hop aldım. Gördün mü? Aferin sana be Burak. Ağzına sağlık be dostum. Gördün mü? Kopma, sakın kopma. En hoşuma giden ne biliyorsun? Bak pundiye yakaladım. Allah, Burak gidiyor. Burak gidiyor. Ya oradaydın. Dostum. Pundiye yakaladım. <laughs> Deli mi? Yiyecek onu. Orada yiyecek. Neredesin oğlum sen?
Aldım hadi bak bir gene oldu, gördün mü?
Tamam dostum, çok güzel. Devam.
Şimdi biraz orayı tarayalım.
Tamam.
Sen de tara, ben de tarayayım.
Tararız, hiç sıkıntı yok. Güzel.
O balık orada öldü dediler sanki. Balık şey doğru.
Çok güzel dostum.
Buraya, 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 buraya.
<laughs> Oh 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 bak o boy güzel. Burak. Boy güzel. Gibi geldi.
Ondan bile kalkacağım.
<clears throat>
Alacağım.
Aldım Burak. Düşer düşmez aldı.
Orada değil mi?
Orada orada. Dostum daha nasıl biliyor musun? Attım ağzına girdi lan. Ha ha. Şöyle bir tadını çıkarayım ya.
Başlaması çok güzel dedim.
Aynen aynen dostum. Çok güzel. Oh oh oh. Var ya şuna bak şuna. Gel oğlum. Oo.
Kötü atıyor.
Aynen. Çok güzel. Aynen orası. Alacaksa orada alacak. Yavaş. Heh, aynen. Aldım. Burak. altı nokta altı.
Aldım.
Çok güzel yedi be.
O tarafa atacağım ben de biraz hemen.
Oradan gelirken yapışıyor.
Biraz gitsin abi.
Tabii ki.
altı nokta altı be. Uf uf uf, sesi duyuyor musunuz bakın. Şu lüferin sesi. Ya pardon, dişlinin sesi diyelim. <laughs> Çok güzel yemiş Burak. Çok güzel yemiş. Hain balık. Böyle attım ama neredesin?
Geliyorum ben bak.
Ha tamam. Oo, tamam tamam. Aldım Burak. Ta uzakta aldı dostum. Fabrika tarafı uzak. Ya fabrika dedim. Evet. Evet. Of be. Senin var ya vuruşuna kurban lan. Ya maşallah. Gel bakalım şampiyon. Döndük. Maşallah işte bu. Çinekop'un sesi. Oh oh oh. Senin hareketini yerim. Hareketini yerim senin. Burak abi ileride bir şey yok. Gene fabrikaya çakıyorum ışığa. Tamam. Burak. Biraz daha sağ fabrikaya doğru bir denesene. Neden? Hani anladın değil mi? Hop aldım Burak. Gene uzakta aldım dostum. Yani sen bilirsin deneyip denememede.
Sen hangisini? Pembeyle mi atıyor?
Ha pembe altı nokta altı. Sen bir fabrikaya doğru yapıştır. Heh, hani belki şu... Of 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 Burak şunun basışa bak be. Ay maşallah. Gel oğlum. Uf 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 bu güzel. Şöyle yapıyoruz işte. Pembe altı nokta altının balığı. Tamam. Tamam canım benim, tamam. Tamam lan tamam. Sen de cansın biliyorsun. Rabbim güzel yaratmış seni. Evet. Evet. Dostum tam seni kestim şu an. Bakalım o tarafta ne var.
Ahenkli yaptırıyorum şeyi. Anladın mı? Acele etmiyorum. Aldım Burak. Ahenkli. Gel bakalım. Oba! Gel gel gel. Nasibimde varsan kalırsın. Yoksan gidersin. Huhu. Aha. Sahte gitti. Sahte gitti Burak. Vallahi sahteyi kesti. Vurdu gitti, gördün mü? Kafadan da aldı bak Burak.
Açık bıraktım.
Hayır hayır, klipsi açık bırakmadım dostum.
Salak.
Bak dostum ipi kesti.
Salak.
Vallahi billahi bak görüyor musun? Kafadan dalmanın şeyi. Vay arkadaş gitti lan. altı nokta altı gitti. Aldım Burak. Resmen sahteyi istedi be dostum. İstedi be. Uh uh bak basışa bak Burak bak. Şunu bak.
Aldım nedir?
Ah canını yerim. Canını yerim hacı abi. <laughs> Oo bu güzel direniyor Burak.
Bol.
Oo bu iyi. Bakayım lan. Oo bak. Buna sarı kanat derim. Buna sarı kanat derim. Bu arkadaş düştü. Düştü. Suya gitti. Burak suya gitti. Vallahi suya gitti. Suya gitti. <laughs> Sarı kanat düştü lan. Vallahi güzel balıktı la. Bir de aynı istikamet on iki. Oo bu güzel.
Aha aldım. Of dedim, çok güzel aldım.
Vallahi mi lan?
Salak ikinci seferde aldım. Olsun sarı kanat olmuş ha.
Dostum bu boy da güzel.
Siktir lan. Gitti. Nedir?
He.
Kustu.
Gitti mi?
Kustu, ağzında şey vardı. Bak. Bak. Gümüş var.